Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Eymen. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Bu şöyle bir oyun. Böyle bir hani böyle parkurlu bir oyun. Böyle bu kazanma oyunu. Yani Brawl Stars gibi değil. Onu da söyle. Brawl Stars gibi aslında. Hani böyle şurada PES var. İşte hani böyle her gün şurada da görevlerimiz var. Hani Brawl Stars gibi bir şey işte. İşte burada görevler yapınca şey yapıyor. İşte hani böyle amacımız kazanmak. Mesela ben bir şeye gireyim şuna. Böyle kısaca böyle oynuyorsun. Böyle sırasıyla 3 tur oynuyorsun. Biri böyle 16 kazanan, ikincisi 8 kazanan, üçüncüsü de 1 kazanan oluyor. İşte bugün de kazanmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet, mesela arkadaşlar Super Slide. Bak şurada hak kazandı diyor ya, bak şurada. İşte bunlardan bir tanesinin olmaya çalışacağız. Hayır. Öldüm. Oh oh tamam oh. Şöyle geçtim. Böyle bak çok da sinir bir oyun var ya. Bir de şunu söyleyeyim, iki defa zıplarsanız böyle uça böyle şey yapıyoruz. Neyse diye yok ya, ben size bunu daha sonra söylerim size. Bir de bir şey çarparsanız ya da bir şeyde düş ve ya yere düşerseniz böyle yanıyorsunuz işte, ya da şu hortuma düşerseniz. Çok sinir bir oyun. Akrobastik hareketler. İşte böyle bir de zor da oyun böyle. Oyuncu sürekli kayıyor. Çok kayıyor çünkü oyuncu. Bir geçsem keşke. Oh be. Kaysana. Heh, tamam. Allah belanı. Allah Allah Allah. Arada şey gibi kaldım. Ya oh tamam, oh tamam, oh. Çok iyi geçtim. Neyse sırada böyle eğleniyor görüyorsunuz, böyle hiç geçmeyenler. Bak ben de şuradayım. Şimdi sıradaki böyle oyunla kendi kendine seçiyor haritayı. Heh, buraya geçerim. Bismillahirrahmanirrahim.
Öf be. Bir keresinde var ya bak, daha başı geçemedim. Ağlamıştım var ya, ağlamışlığım var başı geçemediğimden. Harbi bak başı bir türlü geçemedim. Bu arada hani şu yanımdaki kaplan var ya, o hani ismi Stumble Guy ya, hani üzerinde yazanlar isim. Stumble Guy yazanlar NPC'ler hani. Bu oyunun adı Stumble Guys ya, o oradan. <laughs> Hasbinallah ya. Oh tamam oh. Oha be, oha be. Geçtim, geçtim, geçtim. Yok ya, yok yok. Ben kesin kaybettim ya. Oynamayayım ama yine de belki bir umut. Evet aynen. Evet ben sıradaki oyuna geç. Evet yine aynı haritaya girdim. O yüzden yine Super Slide geldi. Bir kere geçmiştim, yine geçerim. Allah belanı. Yok ya, yok yok. Bir şey yok. Hı. Lan beni birisi ittirdi orada ya. Yok yok tamam yok. Ben ağlarım. Başı bile geçemiyorsam ağlarım. Zıplayamadım. Sorun değil. Boing. Ay, tek başıma ben mi gidiyorum lan sadece? Ha yok yok. Yok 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 yok. Önümde birkaç kişi daha var. Takılmadan geçiyorum diyecektim tam da. Nasıl lan? Ne ara o kadar kişi bitirdi lan, yuh. Oha. Yine aynısı, sorun değil. Bu sefer hemen başlamam gerek. Ah. Of tamam. Of tamam. Of. Of.
Ne olur en son final yarışması elendi yarışması olsun. Yoksa kaybedebilirim. Bir kere kazanmışlığım var. Lan vuruldum ya. Allah, yine vuruldum. Oha, ilk ben de bitirdim lan. İşte burada da hani böyle dokunarak başkalarını izleyebiliyoruz. Neyse. Neyse, ben sizi tutmayayım. Bir sonraki... Oha. Adam ne yaptı lan öyle? Neyse, bir sonrakine tura geçelim. İşte final yarışmamız. Bunda kazanan kazandı. Kaybeden kaybetti. Ben fazla hızlı gittim, sorun değil. Tamam tamam, yok yok, sorun değil ya. Ölmek umurumda değil. Önemli olan eğlenmiş olmak. Bu arada eğer kazanamazsam bitti aynen. Neyse, sorun değil. Bir de size son olarak şeyi göstereceğim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bir de videoyu bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Ben adımı değiştireceğim. Yani bunu kısaca önceden söyleyeyim dedim. Hani sonradan değiştirince benim kanalımı bulamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. İsmimi de profilimi de değiştireceğim. Yani profilim umurunuzda değildir ama yine de değiştireceğim. İsmimi Mehmto30 koyacağım. Anlamadıysanız ekranda görüyorsunuzdur. Neyse, bu kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, unutmayın bu arada. Kanalımın ismi Mehmto30 olacak. Görüşürüz.